Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlere güzel bir trading AI platformu tanıtacağım. Burada arkadaşlar sizlere bonus olarak 100 dolar veriliyor ve arkadaşlar burada trade bölümünde bunu yükseltebiliyorsunuz. Yani 100 doları çekemiyorsunuz ama 100 dolar bonusunuz üstünden yaptığınız işlemleri parayı çekebiliyorsunuz. Minimum çekim sanırım 10 dolar ve minimumda 10 dolar buraya atabiliyorsunuz. Tamamen size kalmış atıp atmamak. Bonusla da devam edebilirsiniz. Yine burada kazançlar vesaire var. İşte mesela birinci günü Daily Chest bölümüne girdiğinizde burada tıklıyorsunuz. Bakın 0.18 dolar kazandım. Yani her gün buradan dolar kazanabilirsiniz. Sonrasında yine 21 saat sonra bir çekim yapabilecekmişim. Yani girip buraya ödül alabilecekmişim. Şimdi şunu bir yenileyelim. Bakın 0.18 dolar oldu. Yani asıl bakiyeniz bu. Burada da bonus var. Şimdi trade bölümüne girelim. Minimum 1 dolar diyor. 1 dolar tıklayalım. Buy bot diyelim. Tabii ki evet, bu gerçek balans olması zorunda. Use bonus balance demeniz lazım arkadaşlar. Buy bot diyelim. Bakalım ne olacak. Şurada PNL var bakın. PNL olunca arkadaşlar direkt oluyor. Yani kazanmış oluyorsunuz. Tabii ki burada sadece gösteriyorum. Total hourly profit burada yazıyor arkadaşlar. Saatlik olarak, günlük olarak ve aylık olarak 0.45 getiriyormuş bu bana. Ben direkt burada hepsini basarım. Buy bot diyelim. Pardon, 99 yapmam lazım. Evet, burada botumuzu aldık. 0.20 dolar oldu bile arkadaşlar. 0.02 geldi. Şurada yenileyelim tekrardan. Bakın total profitim yazıyor. Ama tabii ki bu trade yaptıkça çoğalacak. Günlük olarak bizlere %2.48 veriyormuş. Tamam, bu yapmaya devam etsin. Uygulama olarak yüklemeyeceğim. Ben web adresinden, web sitesinden devam ediyorum. Tamamen kendinize kalmış. Ayrıyetten gerçekten de burada bir şeyler kazanmak istiyorsanız deposit bölümünden buraya yatırım yapabilirsiniz. Minimum 10 dolar diyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sonrasında withdrawal bölümü çekim var. Withdrawal balance 0.20 diyor bakın. Minimumda 10 dolar çekebilirsiniz. %5 arkadaşlar sizden komisyon alıyor. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Sonrasında wallet bölümü var. Wallet'ta da zaten TRC20 wallet adresinizi yazıyorsunuz. TRC20 USDT kabul oluyormuş. Başka bir adres yazmayın. Bonus bölümüne tıklayalım.
Evet arkadaşlar, burada da her depozitonuza %11 bonus veriyormuş. İsteyen arkadaşlar depozito yapabilir. Tamamen size kalmış. Bakalım gidecek mi gitmeyecek mi? Güzel bir sisteme benziyor. Ayrıyetten Team bölümünde de 5 level affiliate program, yani 5 seviyeli arkadaş sisteminiz var. İsterseniz buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve onlar da böyle yapabilirler sürekli. Direkt keşke 100 dolar olarak kullansaydım bonus balansımı. Ama kullanmadım. 1 dolar ve 99 olarak bastım. Siz 100 olarak basın bence. Login password falan buradan ayarlayabilirsiniz. Bu arada Gmail ile giriş yaptım. Gmail ile daha kolay giriş yapılıyor. Tamamen size kalmış diyorum. Bu sitemizde bu şekildeydi. Eğer çekim yaparsam kesinlikle sizlere atmaya çalışacağım ödeme kanıtını. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.